Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kana susamış. 2'de 2. 3'te 3.
Hoş geldiniz. Bugün maalesef tekrardan midde TAŞLAŞTIR GUSİON oynuyorum. Neden maalesef? Çünkü acayip sıkıldım ve bu sezon Gus'u jungle kasmayı düşünüyorum. Fakat 5 girdik ve jungle main olduğu için TAŞLAŞTIR GUSİON oynadım. Karşı takım gayet iyi, oyunculuğunu sevdiğim insanlar, pickler de güzel. Biliyorsunuz maça son güncellemede Metin 2'deki Full HP itemli 120 level savaşçı gibi olmuş, 40K canı var. Tabi doğru itemleri kasarsanız. Karşımızda Chang'e ve Lolita var. Dikkat etmek gerekiyor. Early'de düşmek istemiyorum ya. Hard maçlarda zor toparlanıyor. O yüzden elimden geldiği kadar dikkatli oynuyorum ki düşmeyeyim. Bizimki Akdeniz'i aldı. Bu dakikalarda maç biraz pasif geçecek. Amacım Beatrix'i düşürmek çünkü karşıda rahatlıkla düşürebileceğim başka kahraman yok. Burada deniyorum fakat hasarım yetmiyor. Tabi yanında Lolita var. Lanet çarı hiç sevmiyorum ya. Üstte Ling Yu Zhong'a bir deneme yapıyor. Canı az, ben de onu görüp kill'i alıyorum. 1-0 buradan başlıyorum. Yine dikkatli oynamak lazım. Bir de farm çok önemli. Mesela TF'lerde olacağım diye farm kaçırırsanız sizin için hiç iyi olmaz. Gus'un zaten itemleri çok önemli. Hele ki akıllı asa hasarı üst düzeye çıkarıyor. Beatrix'in canı azalmış. Burada işte çok güzel bir skill atıyorum. <laughs> Neyse düşürüyoruz. Şimdi burada Chang'i kesebilirdim ama elimin ayarından dolayı burada Lolita'ya Q atıyorum. Auto skill mi? Yok be. Bende bir sıkıntı var. Ara sıra Q'yu tam bırakırken parmağım kayıyor. Burada da fail üstüne faillemiş oluyorum. Sorun değil ya, olur böyle arada. Zaten Gusion'da her el iyi oynayamazsınız. İkinci Turtle'ı da aldık. Turtle faktörü cidden önemli. Rakip zaten o kalkandan bir tık korkuyor. Burada o çalıya Turtle buff olmasa girmem. Çünkü pompalı yok ediyor. Buradan Beatrix'i çıkarıyorum fakat Lolita son dakika gelip kafama bir güzel vuruyor. Bir de bunun üstüne mid kulesini veriyoruz. Yani burada Chang'i kesmem gerekiyordu. Çok öndeydi çünkü. Ama o Q nasıl minyona gitti onu anlamadım. Yani saçma bir hitbox. Önümde bile değil lan minyon. Bu TF'de tekrardan Turtle'ı alıyoruz. Bu arada 3. Turtle yarasın. Burada iyice öne geçtik. 1-2 kill alabildik. Chang'i sonunda kesiyorum. Mid'i vermek istemiyorlar çünkü. Önden itmek zorundalar. Ama Gus varken tabii önde durmamanız gerekiyor. Yani çünkü tek atıyor yani. Burada combo atsam mı atmasam mı kafam karıştı. Yani Lolita şimdi kalkan basacak, şöyle yapacak falan. Bizimkiler de geç geldi biraz ama taşlaştırla beraber kesiyoruz. Önde olmamızdan yararlanmamız lazım. Lord'u hemen alıp kuleleri açmaya oynayacağız. Evet, şimdi gelelim buraya. Bu pozisyonda oyunu neredeyse bitiriyorum. Bizimkiler aşağıda öldü. Yardıma gidersem boşuna gitmiş olabilirim veya ölebilirim. Onun yerine üst çalıya pustum. İşte taşlaşların gücü. Bu komboyu taşlaştır olmadan biraz zor yaparsınız. Çünkü yerlerinden oynayacakları için bıçaklar tam değmeyecek. Güzel bir komboyla burada triple atıyorum. Taşlaşları bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Baskımızı koruyoruz. Karina burada triple atıyor. Zaten farmı gayet iyi, zor ölecektir. Ben de burada güzel kombolayıp tank ve ADC'yi çıkarıyorum. Ama burada oyun bitmiyor. Son TF'yi yapıyoruz. Burada Ling'i kesmeye çalışıyorum ama yetişemiyorum. Uzaklaştığı için oyunu bitirmeye gidip bitiriyoruz. <laughs> Evet, maç bu kadardı. Normalde gameplay videoları atmıyorum biliyorsunuz bunun gibi ama aklımda video fikri yok. Onun dışında güzel maçtı. Herkesin eline sağlık. Zaten 5'te adam gibi ekip bulmuyordu. Denk gelmesi iyi oldu. Çünkü ben bu tür maçları seviyorum. Zevki böyle çıkıyor. Neyse, kendinize iyi bakın. TAŞLAŞTIR GUSİON oynamayın.